Sual, selamun aleyküm. İlem eyyühel aziz. Tevfik-i ilahi refiki olan adam, tarikat berzahına girmeden zahirden hakikate geçebilir. Evet, Kur'an'dan hakikatı tarikatı tarikatsız feyiz suretiyle gördüm ve bir parça aldım. Ve keza maksudu bizzat olan ilimlere ulûm-u aliyeyi okumaksızın isal edici bir yol buldum. Seri-ü seyir olan bu zamanın evladına kısa ve selamet bir tariki ihsan etmek, rahmet-i hakimenin şanındandır. İfadesi Mesnevi Nuriye'de geçiyor. Yukarıdaki ifadeye binaen birkaç sorum olacak. Hiçbir kötü niyetim yok. Bu daireden istifademin eksilmemesi, artması için bu hususları soruyorum. Yanlış anlaşılmak istemem. 1. Zaman tarikat zamanı değil ifadesini kullanan üstadın bize neyi ikaz etmiştir? Risale-i Nur'da 3 devre var. Risale-i Nur'da 3 devre var. Bu 3 devrenin her birinin kendine lazım şartları var ve amelleri var. Risale-i Nur'dan cevap veriyorum. Risale-i Nur'da 3 devre var. Birincisi imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. İkincisi hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeriatı icra ve tatbik etmek. Üçüncüsü cemahir-i müttefika İslamiye davasını tahakkuk ettirmektir. Şimdi şöyle çok basit bir misal vereyim. İlkokuldaki bir çocuk olabilir ya, parlak zekası vardır vesaire. Daha 1, 2, 3'ü yani çarpım tablosunu çalışırken acaba kimya nasıl oluyor? Fizik dersi nasıl oluyor? Abilerim fizik dersi çalışıyorlar. Öğretmenim bu fizik nasıl oluyor? Fizik neden bahsediyor? Öğretmeni ona nedir? Hele sen çarpım tablosunu öğren. Senin vazifen bu. Şimdi fizik dersinin zamanı değil. Bu ne demektir? Fizik lazım değildir demek değildir. Fizik şimdi lazım değildir sana. Kimya şimdi sana lazım değil. Sen şimdi çarpım tablosunu ezberliyorsun. Harfleri öğreniyorsun, çarpımları öğreniyorsun, bölmeleri öğreniyorsun. Şimdi tarikat zamanı değil. Bu söz ekseriyetle mahkemelerde söylenmiş. Üstad Hazretlerine sen tarikat kurmuşsun diyorlar. Tarikatçısın diyorlar. Üstad Hazretleri mahkemede diyor ki şimdi tarikat zamanı değil. Şimdi mahkeme zamanı.
Şimdi biz burada mahkeme oluyoruz. Şimdi tarikat zamanı değil. Bir bu. Gelen manalar. İki, o günkü talebelerine diyor ki siz imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmakla vazifelisiniz. Sizin vazifeniz bu. Tarikat değil. Tarikat değil. Siz hakikat ilmiyle insanları fısk-ı fücurdan kurtarmaya, imanlarını muhafaza etmeye şu zamanda işiniz bu. Şu anda tarikat zamanı değil. 3. Siz birinci hizmet devresiyle vazifelisiniz. Bu iş size lazım değil. O ilkokul talebesi gibi. Bunun sahipleri gelecek. Şimdi zamanla kayıtlı söz söylüyor. Zaman tarikat zamanı değil. Tarikatlar iptal oldu demiyor. Tarikat lüzumsuzdur demiyor. Tarikatın hiçbir manası yoktur demiyor. Şimdi tarikat zamanı değil. Şimdi değilse ileride var mı? Soru işareti. İleride var mı? Yani kesin bir ifade değil. Tarikat yok değil. Şimdi zamanı değil. Bu 3-4 hususu düşünerek bu kardeşim bu sualine cevap versin. Nitekim Emirdağ lahikasında dün evvelki günde yine baktık. Orayı oku eğer bu kolaydaysa. Yani 1950'den sonra ikinci Emirdağ lahikasındaki bir mektubunu okuyoruz üstadın. Ben şimdiye kadar tarikat zamanı değil, bid'atlar mani oluyor der idim. Ben şimdiye kadar tarikat zamanı değil, bid'atlar mani oluyor der idim. Fakat şimdi 12 tarikatın hulasası ve tarikatların en geniş dairesi olan Risale-i Nur dairesine herkes kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmek elzem olduğunu zaman gösterdi. Elzemdir. Sen oradan oku.
Şimdiye kadar ben yalnız iman hakikatine düşünüp tarikat zamanı değil, bid'alar mani oluyor dedim. Fakat şimdi sünnet-i peygamberi dairesinde bütün 12 büyük tarikatın hülasası olan ve tariklerin en büyük dairesi bulunan Risale-i Nur dairesinin içine her tarikat ehli kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu bu zaman gösterdi.
Ben büyüklerin ağzından konuşmasını asla sevmiyorum ve tasvip de etmiyorum ama bu mesele çok mühim bir mesele olduğu için Hulusi Bey'in bu meseledeki sözünü nakledeceğim. İsteyen hayatta olan nurcuların hepsine sorabilir. Yani Hulusi Bey'in dersine giren talebelerin hepsine sorabilir. Biz burayı okuduğumuz zaman Hulusi Bey, Allah ondan razı olsun, Allah ona rahmet etsin, dedi ki, Üstad ehli tarikata diyor ki, bu da bir tarikattır. Bu söz aynı aynına, harfi harfine Hulusi Bey'in tabiridir. Dediğim gibi ben büyüklerin ağzından laf nakletmeyi hiç sevmeyen bir adamım. Çok, çok az naklederim ama bundan mecburiyet hissediyorum. Çünkü bu dairede büyük bir yanlışa, büyük bir sapmaya sebep olmuş hadisedir. Bura okunduğu zaman Hulusi Bey, Üstad ehli tarike diyor ki, Risale-i Nur da bir tarikattır. Bu da bir tarikattır. Benim bu sözüm ispatlıdır, şahitlidir. Burada Elazığ'da derse devam eden kaç kişi varsa, o gün derste bulunan kaç kişi varsa benim bu sözüme şahitlik yaparlar. Evet kardeşim, ben bunu zamanla kayıtlı, şartlara bağlı ve sonradan kendi mübarek tabiriyle ben şimdiye kadar tarikat zamanı değil, bid'atlar mani oluyor der idim. Fakat şimdi tarikatların en geniş dairesi ve 12 tarikatın hulasası olan Risale-i Nur dairesi içerisine her tarikat ehlinin kendi tarikat dairesi olarak görüp girmesinin elzem olduğunu söylüyorum. Bunun temeli nereden geliyor? 1931'de yazdığı 5. mektuptan, 4. mektuptan geliyor. Üstad bu sözü aslında ta 1931'de söylemiş, 4. mektupta söylemiş. Ama tafsil etmemiş. Aslında tarikatların Risale-i Nur dairesi içerisine girmesi ihtiyari değil. Almış Üstad onları içine zaten. Onlar zaten içine almış. 4. mektupta bu yazıyor. Ama imanı nazar lazım, dikkati nazar lazım.
Ta o gün yazmış bunu. Ama tafsilini 1950'lerde, 50'den sonra yazdığı Emirdağ 2'de bu mektupla tafsilini veriyor. Yani Üstad Hazretleri lütfedip gelirseniz gelin demiyor. Gücü var. Müceddit, eseri müceddit. O zaman da İmam Rabbani Hazretleri müceddidi şöyle tarif ediyor. O zaman da her kimde nur ve hidayet varsa mücedditten gelir diyor. Müceddidi millet ne zannediyor? Benim kanaatim. Bu sonraki konuştuğum benim kanaatim. Ama açık olan herkesin bilmesi lazım gelen ve asla itirazı mümkün olmayan şarta bağlı bir konuşmadır. Bir emirdir. Çünkü bid'atlar mani oluyordu. Sonradan bu bid'atlar kalkınca herkes bu tarikatın en geniş dairesi içerisine girmeye, kendi dairesi gibi görmeye elzemdir diyor. İfade Bediüzzaman bana ait değil. Bunu böyle anlıyorum kardeşim.